Bundan sonra ne olacak? Konseye yeni katılım düşünüyor musunuz?
Hayır. Ondan kalan işleri takip etmek ve konsey adına maddi varlığını sürdürmek için Kılıç'ı uygun görüyorum.
Siz nasıl isterseniz. Ama Ester'le problem yaşayabiliriz.
Onu ben hallederim.
Çakır hakkındaki kararınız ne?
Yükselecek.
Buna sizce hazır mı?
Sen hazırlayacaksın.
Çakır bütün bu değerleri hak edecek birisi mi yoksa sizin için özel bir kıymeti var da ben mi kaçırıyorum? Bu alemde bir sürü Çakır var. Evet, Lazia'nın damadı. Ama bu bizim lehimize değil, aleyhimize. Emir buyurursanız size on tane daha Çakır yaratırım.
Hiç kimse alternatifsiz değildir. Vazgeçilmez değildir. Sen yeni kadrolar yaratmak istiyorsan bunu yap. Çakır'ın önemine gelince, Çakır bir bulut gibi. Arkasındaki fırtınayı görmek istiyorum ben.
Çakır bu kadar önemsizken, arkası niye bu kadar önemli?
Yavuz Selim'in sırtında çıkan sivilceydi. Sonra çıban oldu. Sonra şiiri pençe oldu. Ondan doğan da Süleyman oldu. Bir sivilce hiçbir şeydir ama ardından geleni bilirsen. Bu kadar zaman geçti. Hala Polat Alemdar'a dair üç beş satır istihbaratın dışında bir şey verebiliyor musunuz? Hayır.